Rahim isminin bu alemdeki en büyük tecellilerinden birisi de Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Saadet-i ebediyenin habercisi ve müjdecisi, nihayetsiz rahmet hazinelerinin ilancısı ve Allah'ın saltanatının dellalı olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için bakın Rabbimiz kitabında ne buyurmuştur? Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Evet, getirmiş olduğu hakikatin nuruyla insanlık aleminin gecesini gündüze, kışını bahara çevirmiş ve alemde yaptığı inkılaplar ile alemin şeklini değiştirerek nurani bir şekle sokmuştur. O nur ile kainat manasızlıktan ve tesadüf oyuncağı olmaktan kurtulup rabbani bir mektup mertebesine çıkmıştır. Cenab-ı Hak rahmetinin eserleriyle kendini bize Rahim ismiyle tanıttırmak istiyor. İşte insanın vazifesi. Bahsettiğimiz ve bahsedemediğimiz rahmetin aynalarında Rahim ismini görmek, o isimle Allah'ı zikir ve tefekkür etmek, nimetlerine karşı şükür ve hamd etmek ve rahmetin bir cilvesini kalbine yerleştirip mahlukata Allah hesabına şefkat göstermektir. İnsan bu vazifeyi gördükçe insanı kâmil ismine layık olacak ve ahiret aleminde de ebedî saadete nail olmakla Allah'ın rahmetine mazhar olacaktır.